Saçlarım <laughs> çizgi film karakteri saçları gibi olmuş ama <laughs> yani sevdim de bir yandan. Çünkü ben kendim kestim saçlarımı. Hep kendim kesiyorum falan. Eskiden boyuyordum tabii, artık boyamıyorum. Kendi rengine bıraktım. O yüzden de hoşuma gitti yani, doğallığı neden olmasın. Ya videoyu çekmek istedim çünkü eee, kendime duygularımı itiraf etmek için çekmek istedim açıkçası. Böyle eee, karmaşık duygular içerisinde kalırsınız ya. Eee, gerçekten bir insanla konuşmadan hiçbir insanla konuştuğunuzu hissettiniz mi bilmiyorum ama benim böyle şeyler yaşadığım çok oldu. Eee, çok oldu derken yani çok fazla insanın aslında ne isteyip ne istemediğini, ne söyleyip ne söylemek istemediğini eee, anlayabiliyorum eee, bir şekilde. Bu herhalde belki küçüklükten beri eee, olayları, durumları çok fazla irdelemeye, anlamaya çalışmak zorunda bırakılmak tan kaynaklı olmuş olabilir, bilmiyorum. Bir yolculuk içerisinde öğrenmeye çalışıyorum ama hislerimin kuvvetli olduğunu düşündüğüm için ya da analiz etmeyi bir şekilde kendime karakter edindiğim için, görebildiğim için de olabilir. Gene de bunu e, yaklaşık bir dört ay öncesine kadar yaşadığım bu olaya istinaden de çekmek istedim. E, bir kişi, çalıştığım bir yerde bir kişiyle tanıştım. Sonrasında e, tanışmamız zaten gerçekten derin ve uzun bir şekilde bakışarak oldu. Bence birbirimizi zaten e, çok önceden beri tanıyormuşuz hissiyatından dolayı gerçekleşti. Sonrasında konuştuğumuzda da e, gene bu şekilde birbirimizi evet tanıdığımızı da hissettiğimizi, bu hislerimizi de paylaştığımız oldu. Kendisi benden büyük. E, benim daha önce böyle büyük bir insana karşı bir duygu beslediğim olmadı açıkçası. Gene de e, sevgide, duyguda, aşkta ya da yaşanacak ne varsa bunlara karşı bir sınır koymanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Sadece bazen yaşamak gerekiyor. Çünkü neyin e, içimizdeki duyguyu harekete geçireceğini bilemiyoruz. Ya da birbirimizde neler tam olarak öğreneceğimizi bilemiyoruz. O yüzden de e, sadece yaşamak gerekli oluyor. Ve ben daha önce bunu yaşamadım. Belki yaşamadığım için hoşuma gitti. Onu da bilmiyorum. Gene de sadece yaşamadığım için değil aslında. O kişinin gözlerinde başka bir şey vardı. Ee, benim çözmek isteyeceğim, alışık olduğum, güvenli olduğum bir şey vardı. Ama aynı zamanda beni tetikleyen bir şey de vardı.
Belki e, de doğrudur. Geçmiş yaşamımızda e, birbirimize tanışmışızdır. Bunu bilmemiz de mümkün olur mu? Belki ileride mümkün olur. O kişiyle iletişimimiz e, ilk başlarda olmadı. Kendisi gidip geldi, gidip geldi, gidip geldi mekana. E, ben de onu görmek için heyecanlandım. E, çünkü e, bana hissettirdiği şeyleri sevdim açıkçası. E, ben birisine karşı çok zor bir şey hissedebiliyorum. Beni benim bir şey hissedebiliyor olmam için gerçekten ya e, sevgiyi iliklerime kadar bana hissettirmesi lazım. Belki saygıyı. E, belki de bende olan şeyleri o kadar güzel ve bilge bir şekilde bana sunması gerekiyor ki benim de kendi içimde kendimi sevebileceğim daha fazla olasılıklar yaratmam gerekiyor. Kendimi sevmediğim anlamında değil ama insan günden güne değişirken bazı şeyleri çok fazla normalleştirdiği için e, sevgi de onun için normal kalabiliyor. Yani kalbinin atması için biraz daha böyle yaratılışın dışında farklı bir gerçekliğe ulaşması gerekebiliyor. Aşk zaten böyle bir şey değil mi yani? Ee, belki de aşk değil ama benim şu an tanımlayabildiğim o kişiye dair o olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani e, ben de zaten hiçbir zaman aşk kavramı şey olmadı. Ya da sevgi kavramı da öyle. Bir insanı darlamak, e, bir insanın varoluşunu çalmak, anlarını heba etmek ya da onun olmak istediği kişiye gittiği yolda onu desteklemiyor olmak, anlayamıyor olmak. Zaten bir insanın hiç yalnız e, kalamıyor olması, kendisine bir şeyler katamıyor olması bunlar benden çok uzak şeyler. E, ben gerçekten kendine katma değer e, edebilen insanları seviyorum. Kendisini bu şekilde var eden insanları seviyorum. Çünkü zaten e, bence yaşanmamızın ve büyümemizin en somut örneği bunlardan birisidir diye düşünüyorum. O kişi de gelip gittikçe e, birbirimize karşı bakışlarımız daha da derinleşti. Ben onun gözlerinden onun kalbini görebildiğimi hissettim. Yüreğini de görebildiğimi hissettim. Eminim o da hissetti. Çünkü bu e, onun geçmişinin çok farklı olması, benim geçmişimin çok farklı olması elbette ki. Ama ortaklıklarımızın da e, çok olduğunu hissetmemizden dolayı biraz farklı ve gelişmiş bir etkileşimdi. Dolayısıyla e, gelip gittikçe ve birbirimize baktıkça birbirimizin farklı yönlerini konuşmadan görebiliyor olduk. Böyle konuşmadan anlayabiliyor olduk. Bu da çok kıymetli açıkçası. Her zaman rastlanılabilir bir şey değil. Gene de onda gördüğüm ve ona hiç söyleyemediğim, gene de kafamdaki onu hissedişlerimle konuştuğum ve kendi monologlarımdan dolayı e, onu bir şeylerin değiştirmek zorunda kaldığı ve bu değişime de e, tamamıyla alışamamış olması, belki onun e, Geçirdiği bazı rahatsızlıklardan dolayı yavaş hareket ediyor olması, düzeninin ve işinin buna göre ayarlanıyor olmak zorunda kalması, zorunlulukları aslında sevmeyen, hayatı sakinliği seven bir insan olması, gene de geçmişinde çok hareketli e, olduğu ve belki birçok tecrübe yaşadığı, birçok kadınla da olabilir, birçok e, hayat dinamiği ve ülke de olabilir, birçok yemeği zaten çoktan tatmış, birçok e, duyguyu zaten yaşamış olabilir. Gene de tam olarak kalbine dokunan insan profilleriyle sanki denk gelmemiş gibi ya da kendisine dokunabileceğini düşündüğü bu insan profillerinden birisini ben olarak düşünmüş. O yüzden de birbirimizden bu kadar etkilenmiş olabileceğimizi düşünüyorum. Ee, gene de hani bazı insanlar olur ya, sizin rüyanıza girer. Çünkü beyniniz e, gerçek hayatta tamamlayamadığı şeyleri rüyalarınızda tamamlamak ister. O yüzden de e, bazı olay ve durumları ya da senaryoları sürekli kafanıza geçirirsiniz. İhtimalleri değerlendirirsiniz, rüyanızda görürsünüz. E, zihniniz onu bir şekilde bir olay örgüsü olarak sebep sonuç ilişkisiyle tamamlamak ister. Gene de ne olursa olsun bilinçaltı da bilinçüstü de bir araya gelmeye çalışsa da e, bir türlü tamamlanamayan, eksik kalan şeyler olur. Hayatın belli bir noktasında gerçekten bu nasip kavramı olabilir. Yani yiyeceğimiz, içeceğimiz her şey de belli bir şekilde nasip oluyor öğrenme yolculuğumuzda. E, bu kişilerle bir şekilde denk gelebiliyor oluyoruz. Ama içimizde kalıyor. Söylenemeyen her söz ölüyor. Yazıya dökülmeyen her kelime ölüyor aslında. Bizimle beraber ölüyor. Yani yaşayıp canlı tutabildiğimiz şeyler ve hikayeler ne şekilde tamamlanırsa tamamlansın, tamamlandığında gerçekten değer buluyor. Yani bence de o yüzden cesaret edebildiğimiz kadar şu hayatta imzamızı atabiliyoruz. E, travmalarımızdan, sancılarımızdan, rüyalarımızdan, e, kendi bu hayal dolu gerçekliklerimizden özgür kılabildiğimiz ölçüde, e, bunlardan feragat edebildiğimiz ölçüde var olabiliyoruz. Geriye kalan sadece saf sevgi, cesaret, işte anlayış, insanı insan yapan değerler, ego değil, kıskançlık değil, kibir değil. Bunlardan özgürleşip gerçekten kendimizi sağalttığımızda e, insan olarak kalabiliyoruz. Bu yolculuk da evet çok ağır oluyor. Bu yolculuğu şenlendiren de böyle insanlar ve bu dolu dolu duygular oluyor. Gene de bu insanlar neticesinde duygularımızın dolup taşması çok ağır bir şey. Gerçekten ağır bir şey. Ve özellikle de bu hissettiklerimizi e, Yani imzamızı atacak kadar emin olsak da karşıdaki insana söyleyemiyor olmamız, onun bir şekilde buna hazır olmadığını hissetmek. Çünkü zaten hazır olsaydı deneyimlemeye de hazır olurdu ve e, bu arada konuşulan o kişilerle, o kişiyle özellikle ben kendi nezdimde söyleyeyim konuştuğumuz, itirafta bulunduğumuz kelimeler de bir hayatımızın kaydına geçiyor olurdu. Ben bunu istiyorum açıkçası. Hayatımda belirsiz olan şeylere karşı ben e, pek tahammülü değilim. E, ama hayat da zaten çok belirsiz. Böyle de bir gerçeklik var. E, bunu kabul etmek zorundayız. Evet, ihtimaller içerisinde yaşıyoruz ama işte bu seçimlerimiz de e, bizi bir yere ya götürüyor ya götüremiyor. Gene de gerçekten elini uzat, elimizi uzatmak isteyip uzatamadığımız durumlar ve kişiler oluyor ya. Hem gerçi kendimiz hem de o kişi için. Bunlar insanı gerçekten e, yoruyor. Yoruyor. Yani yaşamak isteyip yani koşup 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 e, yolun sonunda bir yere varamıyor hissiyatı içinde olduğumuzdan dolayı. E, yani insanlar işte kendi hayatları ve hazmettikleri çerçevesinde tabii ki bir şeylere hazır oluyorlar ya da olmuyorlar ama bazen işte bir dokunuş, bir olay, bir kişi, bir kitap sözü, bir yer, bir durum her şey her şeyi değiştirebiliyor ya. Bir anda domino taşları yerinden oynayabiliyor e, ve bizim senaryomuz farklı bir yöne akabiliyor. İnsan bazen bunu etki edebiliyor. Aslında insanın içinden geldiğini sunabilmesi kadar mükemmel bir şey yok bence. Bence herkes içinden geldiğini sunabilmeli. Ve sunduktan sonra karşıdaki insan bununla nasıl baş edecek onu karşıdaki insan düşünmeli. Çünkü hiçbirimiz hiçbirimizin yerinde aynı senaryoyu ve rolü oynamıyoruz. Dolayısıyla tam olarak hissetmemiz ve anlandırmamız asla mümkün değil. Ee, sadece karakterimiz, kişiliğimiz e, ve hayatın varoluşuyla bu hayat yolculuğunda e, küçük böyle bazı ışıklar yanar ya, o şekilde bir e, tamamlama yaşıyoruz. Her neyse, her neyse yaşadığımız. Yani insan sunmalı bence. İnsan sunabilme cesareti göstermeli. İnsan talep etmeli. Hayata karşı talepkar olmalı. İnsan bir şey hissediyorsa ve o insanda farklı bir şey gördüyse onun peşini bırakmamalı. Yaşamalı. Ee, bir gün yaşamalı, bir yıl yaşamalı, on yıl yaşamalı bilmiyorum ama yaşamalı. Her şeyin zaten vadesi dolabilir. Her şey bozulabilir. Her şey şekil değiştirebilir. Her şey dönüşebilir. Ama bu dönüşmemize vesile olacak bu kıymetli anları da es geçmemeliyiz. Yani Es geçmemeliyiz. Yani neden o zaman yaşıyoruz ki? Bu zaman kavramı zaten bir illüzyonsa, e, bizim uyuyup uyanmamıza vesile olacak bu saatlerde bir illüzyonsa ve gerçekten bu insan hayatını sadece tanımlayabilmek adına ortaya çıkmış bir şeyse, bu zamanı verimli kılacak ve durduracak bu e, anlamlı anlamlardan da vazgeçmemeliyiz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu söylenmeyen şeyler, yarım kalan şeylere karşı buruğum. Çünkü e, ben tam tersi bir karaktere sahibim. Hissettiğimde ya da yaşamak istediğimde, e, söylemek istediğimde direkt söylerim. E, bundan da bir alma verme dengesi neticesinde bir karşılık beklerim elbette. Ama karşılığım hayatımı şekillendirecek e, bir karşılık değil. Hani o anlamda değil. E, bir etki tepki olarak bir karşılık beklerim. Yani bir insanın yaptığı yorum nasıl ki bir insanı düşündürüyor? Fikrini sorduğumuz e, arkadaşlarımızın, dostlarımızın yorumları bazen bizi şekillendirebiliyor. Ya hatta bazen yeri geliyor çoğu zaman şekillendirebiliyor. Hayat, e, yani bir ağaca sarılmak, bir şöyle havanın o güzelliğini içimize çekmek, yalnız kalmak istediğimiz alanlar yaratmak, karmaşa içerisinde e, bir teklik oluşturmak, yani bu zıtlıklardan aynılıklar oluşturmak, aynılıklardan zıt varlıklar oluşturmak, içimizden gelen şeylere karşı hevesli olmak ve heyecanlı olmak, o çocuk ruhumuzu her zaman korumak. Ama yetişkinliğimize adım atarken de e, daha böyle talepkar olmak hayata karşı bence hayatında sunduklarını daha da arttırıyor. Gene de yorgun düşmüş bedenler, ruhlar, eee, bir araya gelemeyen ruhlar, bazı buruk bakışlar, anlam dolu eee, varoluşlar. Bunlar da kıymetli ve sanırım bazı şeyler hiçbir zaman çözülemiyor olacak. Ne kadar biz çaba göstersek de. Çünkü bu eee, sonsuz ihtimallerde ve geniş evrende evrenin zamanının farklı olması ve bizim eee, o zamana yetişmek ya da geri kalmak gibi durumlarımızın oluyor olması hayat insan akışı, insan hayatı akışı içerisinde bazı şeylerin çok daha böyle bir yani kozmik olay olarak belirsizlikte yaşayacağını görüyorum ben. Ben bunları üzülüyorum. Ben de bu üzücü bir etki bırakıyor açıkçası. Ee, bilmiyorum. Yani zaten bunun üzerine çok fazla kitap e, yazılmıştır. İnsanlar hep bir şeyler söylemişlerdir. Belki ömürlerine bu belirsizlikler ve insanın anlam arayışı gibi arayışlara itmiştir. Ve insanoğlu ömrünün yettiği kadar bunları e, itilip, anlam bulmaya çalışıp, kendi içinde özümseyip, e, bir şekilde sunup ya da sunamadıktan sonrasında da ömrünün yettiği kadar ölüp e, ölesiye kadar yaptıklarından ibaret kalan bir canlı olarak var oluyor olacağızdır.
Ben bunu tercih etmemeye çalışıyorum. Gene de çabalarımız yerine gittiği kadar var. Ne kadar o yere ulaşıyor, e, ne kadar o yerden bir ses geliyor, ya cılız ya da yüksek bir haykırış da olabilir. O kadar biz de e, bir neden sonuç ilişkisi içerisinde o olaya dahil olabiliyoruz. Bazı insanlar sadece sizi e, hayal ettiği kişi olarak kalmasını e, daha güvenli bir alan olarak buluyorlar. E, yaşamaya cesaret etmek insanın hayatında bile büyük bir şeyken ve hayat gerçekten zorken ve en, en çok insanların da söyleyemediklerinden ibaret olmasından dolayı e, söylerlerse belki dışlanmaktan, belki ait olamamaktan ve daha fazla yalnız kalmaktan ya da o sorgulamanın o amansız hastalığına kapılmaktan dolayı kaçıyorlar. E, ve biz de bu insanlara denk gelebiliyoruz. Belki onların amacı e, bizi farklı bir şekilde sorgulatmak ve hayatımızda farklı bir domino taşını hareket ettirmektir. Ya da bizim onların hayatımızdaki amacı, ben ve benim gibilerin diyeyim, e, da onların hayatında cesaretli olabileceği noktaları gözden geçirmelerini sağlamak ya da belki bir hayal olarak kalıp e, onların hayatlarında canlı kalan ve yaşayan bir an olarak sürekli gözlerin önüne geçebileceğimiz bir olasılığızdır. Kim bilir. Bu da böyle bir video oldu. Ee, başı yok, sonu yok. Ama bir olayı var. Etkileyen ve devam eden bir olayı var. Gene de kendimizi sevmeye, sevilmeye e, açmaktan alıkoymamalıyız diye düşünüyorum. Çünkü bu sevmek ve sevgi o kadar yüce ve büyük bir şey ki tek bir bedende vücut bulmuş olmak zorunda değil. Bu bir insan olmak zorunda değil. E, bir canlının başını okşamak da, e, bir ambulans geçtiğinde e, o içindeki hastayı bir dua etmek de, bir çiçeği sulamak da, bir e, bir ağzı dili olmayan bir canlıyı beslemek de, bir insana karşı güzel enerjilerimizi göndermek de, belki dua etmek de, hayal etmek de, üretmek de, yaratmak da, bunları sunmak da, bir insana dokunmayı ummak da hep sevginin bir gereçleri. Sevgi dönüşebilir, insan dönüşebilir, olaylar dönüşebilir, vücudumuz, bedenimiz, ruhumuz dönüşebilir. Ama dönüşmek zaten e, sadece insana mahsus mudur? Değildir tabii ki. Doğaya mahsustur. Biz de doğanın bir fragmanıyız. Gözlerimiz, cildimiz, tenimiz, belki selülitlerimiz, acılarımız, mutluluklarımız, mevsimlerimiz hepsi doğaya çok özgü şeyler. O yüzden insan doğadayken çok mutlu olur. Çoğu insan mutlu olur. Kendini keşfetmeye açık olan insanlar genellikle gözlemlemeye açık olurlar. Mutluluğu yakalamak için de aç olurlar açıkçası.
Sanrı mutlulukla doğabiliyor. Varoluş, e, yok oluşla, bütün bu uç noktaları harmanlamamız ve dengeye gelmemizle sonlanabiliyor, başlayabiliyor. Neyin ne getireceğini bilemiyoruz tabii. Soru işaretlerimiz gene de güzel ve kıymetli. Umuyorum ki hayatımızda hep soru işaretlerimize cevap bulabileceğimiz alanlar yaşarız. Ki hayatın mucizevi yönü de bize bir şekilde dokunur.